Sevgili seyircilerim, şimdi Yağmur adında bir şiir yazmışım, onu okumaya çalışacağım. Yağmur. Ah bu yağmur, bu yağmur. Beni benden alan yağmur, beni aşka salan yağmur. Damla damla vurur cama, nefes nefes iner toprağa, alır götürür beni uzaklara. Bakar seyrederim doya doya, hüzün dolar benliğime. Yağmur yağdı sicim sicim, yüreğime aldı hüzün. Gözlerim hep yolda kaldı, gelmedi ki yeşil gözlüm. Işıkları kapattım, gökyüzünü seyrettim. Bir ay vardı bir de yıldız, ben yine yalnızım yalnız. Işıkları kapattım, gökyüzünü seyrettim. Bir ay vardı bir de yıldız, ben yine yalnızım, yine yalnız. Ben yine yalnızım, yine yalnız.